Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Sivas'ın meşhur katmer tarifini hazırladım. Az malzemeli, yapılışı çok kolay bu tarifimi sizler için videomda tüm detaylarını paylaştım. Sizlere katmeri bölüp iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi içi yumuşacık, kat kat hamuruyla nefis bir katmer. Sizler de denedikten sonra benimle aynı fikirde olacaksınız. Bundan eminim. Yapılışına hemen geçiyorum. İyi seyirler. Hamuru yoğurmak için derin bir yoğurma tabağının içerisine bir tatlı kaşığı kuru maya aldım ve üzerine bir su bardağı ılık süt ilave ediyorum. Üzerine bir su bardağı ılık su ilave ediyorum. Kullandığım bardağın ölçüsü iki yüz milim, her evde bulunan standart su bardağından. Mayayı aktifleştirmek için yaklaşık bir dakika karıştırıyorum ve mayayı tamamıyla dağıttıktan sonra diğer malzemeleri ilave etmeye devam ediyorum. Katmeri yaparken kullandığım malzemeler ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmında olacak. Oradan da bakabilirsiniz. Güzel bir şekilde karıştırarak mayayı aktifleştirdim ve tamamıyla dağıttım. Malzemenin içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum ve tekrar karıştırarak tuz ve şekeri eritiyorum. Sonrasında kontrollü bir şekilde un ilave edeceğim. Güzel ve kaliteli bir hamur yapmak için kontrollü bir şekilde un ilave etmemiz önemli. Bu şekilde yaptığımızda hamurda istediğimiz kıvamı çok kolay bir şekilde elde etmiş oluruz. Bu hamuru yapmak için toplamda beş su bardağı un kullandım. Markaya ve kaliteye göre farklılık gösterebilir. Sizler de bu yüzden kontrollü bir şekilde unu ilave ederseniz kolaylıkla hamuru yapmış olursunuz. Hamuru tabağın içerisinde toparlıyorum. Sonrasında tezgaha çok az un serptikten sonra hamuru tezgaha alıp yoğurmaya devam edeceğim. Yapacağım hamurun kıvamı yumuşak bir hamur olacak. Hamuru yoğurduktan sonra olması gereken kıvamı da en son sizlere göstereceğim. Bugün sizler için katmerin en pratik tarifini paylaştım. Kolay bir şekilde hiç zorlanmadan bu tarifi yapmanız için tüm detayları videomun içerisinde anlattım sizlere. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde katmerle ilgili tüm detayları görmüş olacaksınız.
Hamuru güzel bir şekilde dört beş dakika yoğurdum ve istediğim kıvama ulaştım. Gördüğünüz gibi pürüzsüz güzel bir hamur yaptım. Yoğurma tabağına tekrar alıyorum ve üzerine bir poşetle kapatıyorum. Sonrasında bir bezle kapatarak oda sıcaklığında kırk dakika mayalandırıyorum. kırk beş dakika beklettim hamuru ve açtım üzerine. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalandı. Hamur tahtasıyla hamurun havasını aldıktan sonra tezgaha çok az un serpiyorum ve hamuru tezgaha alıyorum. Hamuru bu aşamada çok fazla yoğurmuyorum. Sadece toparladıktan sonra dört eşit parçaya bölüyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma destek olmak için ücretsiz abone olursanız çok sevinirim. Desteğiniz benim için çok değerli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Böldüğüm hamurları beze haline getiriyorum ve kenara alıyorum. dört bezeyi de yaptıktan sonra kenara alıyorum. Sonrasında bezelere bir yağlama işlemi yapıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Öncelikle geniş bir tabağın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ aldım ve tabağın her yerini yağladım. Sonrasında çok az elime yağ alıyorum ve bezenin her yerini yağlıyorum. Bir bezeyi o şekilde yağladıktan sonra tabağın içerisine alıyorum ve sonrasında tekrar bir beze alarak her yerini yağlıyorum. Yağladığım bezeyi tabağın içerisine alıyorum ve dört bezeye de aynı işlemi yaptıktan sonra sadece on dakika dinlendiriyorum. Sonrasında açmaya başlıyorum. Katmer tarifim tam ölçülü ve tam kıvamındadır. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tarifimin garantisini veriyorum. Aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Oradan da mutlaka sizlere dönüş yaparım ve elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım.
Bezelerin üzerini kapatarak on dakika dinlendirdikten sonra açmaya başladım. Gördüğünüz gibi çok rahatlıkla açılıyor. Oklava ya da merdane kullanmak istemezseniz bu çok güzel bir yöntem. Çok pratik bir çözüm. Kolaylıkla saniyeler içinde hamuru açıp genişletiyorsunuz. Hamuru gördüğünüz gibi çok fazla inceltmiyorum. Bu ölçülerde yeterli olacak. Sizler daha ince katmerler yapmak isterseniz daha fazla yağ kullanmanız gerekecek. Elinizi yağlayarak daha da fazla inceltebilirsiniz. Hamurun katlarına sürmek için yüz elli gram tereyağı erittim ve oda sıcaklığına getirdim. Fırça yardımıyla hamurun her yerine sürüyorum. Boş yer kalmayacak şekilde yağladıktan sonra bir katlama işlemi yapıyorum. Hamurun bir kenarını ortaya gelecek şekilde katlıyorum ve fırça yardımıyla katladığım katı da yağlıyorum. Hamurun diğer kenarında katlıyorum ve üst üste getiriyorum. Fırça yardımıyla her yerini yağlıyorum tekrar. Bu katı da yağladıktan sonra tekrar katlıyorum. Hamurun diğer iki kenarında üst üste gelecek şekilde katlıyorum ve katladığım her kata yağ sürmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bir bezeyi açarak ve katlayarak hazırladım. Tabağın içerisine tekrar alıyorum ve diğer bezeyi açmaya başlıyorum. Dört bezeyi de aynı şekilde açtıktan sonra tereyağı sürerek her katını yağlıyorum ve katlayarak bezeleri hazırlamış oluyorum. Hazırladığım bezeleri tekrar tabağın içerisine alıyorum ve üzerine bir poşet kapatıyorum. Buzdolabında yaklaşık yarım saat dinlendiriyorum. Buradaki püf nokta hamurların içerisindeki tereyağın donması.
Tereyağı hamurun içerisinde donduğunda çok rahat açıyoruz ve hamura yedirmemiş oluyoruz. Piştikten sonra da hamur kat kat olmuş oluyor. Sizlere yakından da göstermek istiyorum. Hamurların içerisindeki tereyağı tamamıyla dondu. Şimdi tekrar bir açma işlemi yapıyorum. Önce parmaklarımla çok az genişlettim ve merdane kullanarak dikdörtgen bir katmer hazırlayacağım. Bunun için çok fazla bastırmadan hafifçe genişletiyoruz. Zaten hamur kendini bıraktığı için kolaylıkla açılıyor. Açıp hazırladığım katmeri yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum ve bir kesme işlemi uyguluyorum katmerlere. Bıçak kullanarak bir kesme işlemi uyguluyorum. Sizler de dilediğiniz şekillerde kesebilirsiniz. Kesme işlemi bittikten sonra katmerleri bir on dakika tepsi mayası yapıyorum ve sonrasında fırına veriyorum. Katmerleri on dakika beklettikten sonra bir adet yumurta içerisine iki yemek kaşığı süt alıyorum ve fırçayla iyice karıştırdıktan sonra katmerlerin üzerine sürüyorum. Bu arada fırını ayarladım. Alt üst ayarda iki yüz derecede yaklaşık yirmi dakika katmerleri pişiriyorum. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Pişirirken kontrollü bir şekilde katmerlerin altı üstü güzel kızarana kadar pişirirsiniz. Yumurtayı sürdükten sonra önden ısıttığım fırına katmerleri veriyorum ve bir yirmi dakika pişiriyorum. Gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede yirmi dakikada pişirdim. Katmerler çok güzel görünüyorlar, çok lezzetli görünüyorlar. Sizler için sunuma da hazırlayacağım. Siz sunumu izlerken ben de sizlere veda ediyorum. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz arkadaşlarınızla sosyal medyalarınızdan paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.